Başpehlivanlarımıza ellerimiz patlarcasına şöyle coşkulu alkışları bekliyorum. Alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar. Allah derman versin.
Türkiye cw Enerji Yağlı Güreş Ligi'nin ikinci etabında yarı final müsabakaları başlıyor. Salavatlarla çayıra salındı ve peşreve başladı başpehlivanlar.
Şu anda ekranın sağ tarafında Ali Gürbüz'le Enes Doğan'ın mücadelesi ekranlarınıza geldi. Şimdi de Cengizhan Şimşek, Yusuf Can Zeybek mücadelesi izliyorsunuz. Ali Gürbüz sürekli rakibini el enselerle açmak istiyor. Ali Gürbüz yarı finale gelinceye kadar yaptığı karşılaşmalarda hiç zorlanmadı bugün ve ilk 10 dakikada güreşlerin hepsini kazanarak adını yarı finale yazdıran isim oldu.
Melik 1, Melik 2, Toz koparan ve ayak boyunda finale kalan pehlivanlar.
Ben de Enes Doğan özelinde ilk 10 dakika çok çok önemli. Ali Gürbüz mücadelesinde eğer 10 dakikayı atlatırsa güreşe ortak olabilir ama mutlak favori olarak hiç kuşkusuz Ali Gürbüz.
Ve ayak boyunda finale kalan pehlivanlar.
Bundan önce o iki güreşlerde olduğu gibi bu güreşte de mutlak favori.
Er meydanındaki yerlerinizi alınız.
Şimdi zaten Ali Gürbüz hemen karşılaşmaya ağırlığını koydu.
Böyle de devam edecek. O 10 dakikalık 15 dakikalık süre çok çok önemli.
Tempolu güreşecek Ali.
Burada Enes Doğan yere düştüğünde de yer güreşinde iyi bir sınav verecek. Ayakta da şu anda kariyeri adına çok önemli bir karşılaşmaya çıktı. Bunu kendisi çok çok iyi bilmekte.
Tabii onun için çok büyük bir deneyim oluyor. Zaten başka türlü yağlı güreşte nasıl usta olacaksınız?
Yer bulabilirsin.
Ustalığa böyle gideceksiniz. Ustaları yenersen usta olacaksın.
Tıpkı Ali Gürbüz de Recep Kara'yı yendiği gibi o dönemlerde o şekilde sıçrama yaptı.
Aynen, aynen, aynen Recep kardeş.
Bu arada evet, Ali Gürbüz
Ali Gürbüz karşılaşmayı gene kazanıyor.
4 dakikada bitirdi maçı. Enes Doğan'ı yenmeyi başarıyor.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ali Gürbüz ve Enes Doğan arasındaki müsabakada Ali Gürbüz galip.
Enes Doğan, işte bu yarı finaller çok çok başka bir boyut. Ali Gürbüz'e yan kazığınızı kaptırdığınızda buraları da affetmez. Bakın kepçe demiş yan kazıktan.
Oo. Yani bir anlamda rakibini bohçalamış. Bohçalayıp
Yan kazıktan çok net bir kepçeyle Enes Doğan o noktalara girmemesi gerekirdi ama bunu yapma cesareti göstermesi bile aslında bir başarı.
tabii tabii. Ali Gürbüz tabii çok tecrübeli bir başpehlivan.
Minik 1, minik 2, toz koparan ayak boyunda.
Yani hiç hatayı affetmiyor.
Final müsabakası yapacak pehlivanlarımız er meydanda yerinizi alınız.
Yani tam da Ali'nin istediği duruma geldi, pozisyona geldi.
Sağlık görevlisi, sağlık görevlisi, lütfen er meydanına müdahale edelim.
Yusuf Can Zeybek'in sol omuzunda
Sağlık görevlisi.
Yusuf Can Zeybek'in
Evet, Yusuf Can Zeybek
kim
kolunda sanıyorum.
yorgundu zaten.
Kaslar yoruluyor tabii.
iki gündür şunu gözlemledik. Kim uzun soluklu mücadele ettiyse bir tur sonra mutlaka
Evet, evet.
Sakatlık gösteriyor, evet.
Ama Ali Gürbüz hiç 10 dakikadan fazla güreşmedi, hatırlamıyorum şu ana kadar.
Gene de finale dinlenmiş olarak çıkacak.
İşte çok çok dinlendi.
Çok büyük avantaj.
Yani hiçbir maçını 10 dakikadan uzun sürdürmedi. Çok çabuk bitirdi yani.
Acaba diyorum ben bu sene 2024'de Kırkpınar'a adayım.
işte Ali Gürbüz'e yan kasnağınızı kaptırdığınızda affetmez.
O
Ali Gürbüz megastar. Bakın hemen kepçeye doğru yöneldi. Burası çok ince bir ayrıntı.
evet.
Minik 1, minik 2, Tozkoparan ve ayak boyu final pehlivanları. Er meydanında yerlerinizi alınız.
Tabii bakalım Yusuf Can Zeybek devam edebilecek mi güreşe?
Evet, minik 2 boy pehlivanları, minik 2 boyu acele gelin.
Ali'nin de buradaki efendiliği, sporcu kariyerli, yani rakibini yendi ama onu da hiçbir zaman küçümsemeden gitti, tebrik etti.
Evet.
Yusuf Can Zeybek devam edebilir mi? Necati Telli öngörün bu doğrultuda.
Ya tabii doktorlar bilir onu ama şu anda
Devam etmesi noktasında özür diliyorum sorumu.
tabii tabii.
Devam etmesi noktasında sen bir öngörüde, yani omuz orası çok önemli ve özellikli bir yer.
Tabii yani o omuz sakatlıkları tabii bu işin doktorları daha iyi bilir ama omuz sakatlıkları hep risklidir, kritiktir ve iyileşmesi de geç olur.
Çekişler, itişler
Onu biliyoruz ama dilerim bir problemi yoktur.
Güreşecek, güreşecek.
Ayağa da kalktı. Evet, ayağa da kalktı.
deneyecektir bence.
Minik 1, minik 2,
Evet.
Bir 3-5 dakika deneyecektir.
toz koparan, ayak, deste küçük, deste orta, deste büyük boyda.
Biraz daha yoklayacak kendisini. Bu arada Cengizhan da orada.
Final müsabakası yapacak pehlivanlarımız er meydanda yerinizi alınız.
Cengiz Han nasıl yardımcı olmuş arkadaşına. Yani hemen koltuğun altına almış onu.
Bravo. Evet.
Şu anda yokluyor şu anda. Şu andaki
Kaslarını da kontrol ediyor.
Evet.
Hakikaten fair play'in doğuşu atasporumuz yağlı güreşte.
İşte yağlı güreş bu.
Yani kazanmak adına her şey mübah değil.
Değil. Birbirine sevmek, birbirine saygı duymak zaten en büyük öğreti bu. Çıraklıktan başlıyorsun, usta oluyorsun.
Evet, sanırım deneyecek ama bence üstüne gitmemesi kariyeri adına, sağlığı adına çok çok önemli.
Çünkü Kırkpınar var.
cw enerji yağlı güreşi etabı var 2 hafta sonra.
Evet. Etabı var. Evet. Yani çünkü zaten burada yarı finali aldın.
Kocaeli Seka Park'ta.
Kürsüye çıktın. Hani zorlamak, burada dış kazığı da vurdu şu anda Cengizhan.
Cengizhan da oyuna girmiyor şu anda.
Evet.
Omuzunu, o da şu anda konsantrasyonu tamamen dağılmış durumda.
Evet. Evet. Yani sakatlamak istemiyor o da rakibini.
İç kazığa doğru yöneldi. Evet, çok naif bir şekilde iç kazık ters paçada.
Orada
Evet, çok da zorlamadan,
ters paçayla
Evet.
çok da üstüne yüklenmeden
Baş pehlivanlık
Evet.
yok yok.
bence muazzam Cengizhan Şimşek'in bu naif tavrı takdir.
güreşlerinde Yusuf Can Zeybek ve Cengizhan Şimşek arasındaki müsabakada Cengizhan Şimşek galip.
Evet, gerçekten çok centilmence.
Davulcular,
İki yarı final mücadelesi de sona erdi.
davulcular, minik 1, minik 2,
15 dakika içinde maçlar bitmiş oldu ve böylelikle Cengizhan Şimşek'le
toz koparan ayak, deste küçük, deste orta, deste büyük boy, küçük orta küçük, küçük orta büyük boyda.
Ali Gürbüz adını finale yazdırdı değerli seyirciler.
Final müsabakası yapacak pehlivanlarımız er meydanda yerinizi alınız. Tekrar ediyorum.
Finalde Ali Gürbüz, Cengizhan Şimşek.
Minik 1, minik 2, toz koparan,
Büyük bir kapışma bizi bekliyor.
Yarı final kurası çekilirken eğer düşmezlerse final öngörümü ortaya
ayak, deste küçük, deste
Evet.
koymuştum.
orta, deste büyük boy.
Çünkü gelişlerinden zaten belliydi dünden bugüne.
Küçük orta küçük, küçük orta büyük boyda.
Yani bir Kırkpınar finali kalitesinde
Final müsabakası yapacak pehlivanlarımız çok acele er meydanda yerlerinizi alınız.
bir final izleyeceğiz. Hüsnü Kaftan, çabuk bitti yarı finaller.
Tabii yani bence risk almaya gerek yoktu. Yusuf Can Zeybek'in tabii ki tabii yani orada
Ya daha büyük bir sakatlık olabilirdi orada. Peki orada sakatlandığı için çekilmesi mi yoksa yani bu maçı sahada bitirelim düşüncesi oldu herhalde.
Minik iki boy pehlivanlarından Mehmet Aydoğan, Yaşar Erol.
tabii o
Çok acele meydanına.
İki baş pehlivanda da devam edelim.
sportmenliği ağır bas.
Hani sanki bu işi biz sahada bitirelim gibi.
Bakın burada şimdi Cengizhan orada ters paçayı da buldu.